Derencim, şimdi bugün oyunu ben kuracağım, tamam mı? Ama ilk başta taş, kağıt, makas diyeceğiz. Harften kelime türetmece oynayacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Duyduğumuz sese göre kelime türeteceğiz. Şimdi öncelikle taş, kağıt, makas yapacağız. İlk kazanan harfi o belirleyecek, tamam?
Tamam.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Aynen.
<laughs> Kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Aynı. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Aa, sen yendin.
Yes!
Tamam, o zaman ilk harfi sen bul.
A.
Tamam. Şimdi A harfiyle bir sen, sonra ben. Sen bilirsen ben, ben bilirsem sen. Bilemeyen 5'e kadar sayıyoruz, yanıyor, tamam mı?
Tamam.
Bu isim olabilir, hayvan olabilir.
Nasıl anne yani?
Bak, isim olabilir, hayvan olabilir, eşya olabilir.
Yani A harfi ben şimdi söyledim ya.
A harfiyle ne aklına geliyorsa, yani A sesiyle, tamam mı?
Ha. A, A, A.
Söyle bakalım ilk.
Ayşecik.
Tamam, Ayşecik isim, okey. Ben A harfiyle söyleyeyim. Ambulans. Sıra sende.
Armut.
Ali.
He?
Ali.
A, aslan.
Ayı.
<laughs>
<laughs>
A.
Bir.
Arı.
Evet.
<laughs>
Ayna. Çabuk. Söylemeyen yanar.
A.
Yandın Deren.
A.
Tamam. Bir yandın. Üç yanan bulaşıkları yıkar. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Hadi. Şimdi ben söylüyorum harfi. Ne olsun? K. K harfi. K. Tamam mı? Hadi K harfiyle başlayan.
K.
Ben söylüyorum ilk.
Tencere.
K ile.
K. K.
Kitap.
Kitap.
Ben söyledim. Şimdi sıra sende.
<laughs> Ki.
Kanepe.
Kanepe.
Sen yine yandın ama ya. <laughs> Bu kanepe, karpuz, kiraz,
O zaman şimdiden sonra.
keçe. Tamam.
D.
Tamam. D ile sen söyle.
Ben. Deren. <laughs> Direkt bir var.
Deren, direk.
D'dir.
Hadi
3,
Bir.
yanıyorsun.
2, 1.
Yanıyorsun. 5 yandın.
Derin, derin.
Derin, davul.
D. Tencere.
D ile.
D. Deniz.
Evet. Dalaman.
Deniz ismi. Deniz ismi.
Deniz, evet.
Deniz ismi.
Ama Deniz'i söyledin.
Hayır, deniz ismi.
Ha, hem deniz hem de deniz ismi. Okey. Başka ne yapalım? Direkt söylemiş miydim?
Hı hı.
Yandım o zaman. Sıra sende. Şimdi 1-1 mi oldu?
Harf söylüyorum.
2-1. Bu sefer sen yenilirsen sen kaybediyorsun. Ben yenilirsem beraber oluyoruz.
Ne? Ne?
Ne?
Nehir.
Tamam. Eşya da söyleyelim, biraz türetelim. Nihale.
Meşale. Ay pardon.
Neyle?
Ne?
Meyve düşün mesela.
Ne?
Neyle meyve düşün.
Ne ne ne?
Sebze düşün. Eşya düşün.
Ne? Irak.
Neyle?
Nehir.
Nehiri söyledin.
Nehir Durak. <laughs>
Nohut.
Aa, sen verdin. Ni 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 ni.
Nevşehir.
Ni. Ni ni.
Nene.
Ne ni dedim.
Nine.
Yine dedim. Kim kazandı? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen yandın.
Ben
Bulaşıklar sende.